İyi akşamlar. Adım Hüseyin Bakışlı. Ee, altmış bir yaşında esnafım. Eşim elli üç yaşında Alzheimer hastalığına yakalandı. Alzheimer ilaçlarını aldığımız halde e, hiçbir şeyini göremedik, faydasını göremedik. E, ne zaman ki eniştemin e, kız kardeşi e, bu ürünleri tavsiye etti, ozonu tavsiye etti, ozona başladık. E, ve bir buçuk ayda e, eşim bayağı bir düzelmeye şey yaptı. Şimdi bazı şeyler vardı, semptomlar vardı. Geceleri dörtte dört buçukta bağırıyordu, uykudan uyanıyordu. E, çıkıyorduk apartmanda komşularımız rahatsız olmasın diye e, eşimle beraber, arabayla beraber e, dolaşmaya çıkıyordum. E, ve sakinledikten sonra şey yapıyordum, eve geliyorduk. E, Allah'a şükür e, şeyi ozonu kullandıktan sonra bir buçuk ayda acayip bir düzelme oldu. E, İlk başlarda e, hastalığa yakalandıktan sonra eşim tuvaletini bile şey yapıyordu, yerlere yapıyordu. Giyinme odasında bir geliyordum evde, her tarafta bir koku, e, yerlere yapıyordu. E, ve şu anda kendi oturuyor, şeyini, tuvaletini yapabiliyor. E, ve bizim bir hafta önce şeyde İzmit'te bir düğünümüz vardı. Kız kardeşimin kızı evleniyordu. Yeğenim bile düşünmüş, e, kız kardeşimin kızı, acaba dayım gelmese mi diye. Niye? Çünkü topluluk içinde durduk yerden bağırıp çağırıyordu. Ee, acaba düğünü şey yapar mı diye. Hani bir rahatsızlık verir. Ee,